Bolu'nun Mudurnu ilçesinde kontrolden çıkan bir otomobil çarptı, beton bariyerin üzerine çıktı. Kazada sürücü yaralandı. Olay yerine gelen sürücünün yakınları sinir krizleri geçirdi. Kaza anını görüntüleyen gazeteciye ise yaralının yakınları bakın nasıl tepki gösterdi.
Hastaya dokunma. Dokunma hastaya. Hastaya dokunmayın, tamam mı? Bir dakika, hastaya dokunma. Dokunma. Abla! Abla bir şey yok. Götüreceğiz. Hastaneye götüreceğiz. Bak dur dur. Ablacığım. İşimi kolaylaştır. Ablam yanına gidin. Yok. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Tamam, başka bir şey yok. Yapma.
Çekme, ne çekiyorsun beni oradan? Kapat onu. Kapat.
Ben, ben çekmiyorum, sen karışma.
Kapat onu. Çekme onu. Gerizekalı.